Buyurun.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Eski bir hastanız. Gazanfer Bircan. Dediğim gibi bir davam için araştırıyorum. Endişelenmeyin. Sizinle, burayla bilgisi yok. Sadece bilgi almak istiyorum. Niye yattı Gazanfer buraya?
Bir hastalığı vardı. Daha doğrusu umutsuz vakaydı Gazanfer.
Çok eskiden değil mi? Biraz net hatırlıyorsunuz.
30 yıldır burada başhemşirelik yapıyorum. Bütün çocukları hatırlarım. Hele Gazanfer'i asla unutmam. Çünkü hala izlerini taşıyorum. Çok ciddi bir hastalığı vardı. Tedavisi de mümkün değildi. Ama bunu babasına bir türlü anlatamadık. Bir sene yoğun şok tedavisi uygulandı Gazanfer'e. Tabii babasının ısrarıyla oldu bütün bunlar.
Bir sene. Çok değil mi? Adamın derdi neymiş ki? Ölecekmiş çocuk.
İşte onun gibi bir şey. İşte o yangında ölü Gazanfer. Lütfen bana artık bir şey sormayın. Hemen gidin buradan. Babasına sorun bütün bunları. Babası eski emniyet müdürlerinden Mithat Salim Bircan.
Teşekkür ederim.
Fazla ısrarcısın ama. İnandıramıyorum. Benim oğlum öldü.
Klinikten araştırdım da siz...
Klinikten mi? Oğlum, fazla kurcalıyorsun sen. Öldü diyorum işte. Ne yapacaktın Gazanfer'i bulsan?
Dedim ya, özel bir mesele. Aramızda. Arkadaşımla.
Sen ciddi ciddi arkadaşıydın ha Gazanfer'in.
Aynen. Çok eskiden tabii. Çocukluktan.
Düzgün de bir adamsın belli. Gazanfer'in senin gibi arkadaşı olmaz beyefendi. Olsa olsa düşmanı olur. Doğduğu gün kötüydü benim oğlum. Doğasında vardı kötülük. Gelmedi elimizden bir şey. Yaşasaydı bugün korkunç bir adam olurdu benim oğlum. Karşısına çıkmak istemezdim. Öyle senin de aynı olmuş.
Ben numaramı vereyim size. Olur da bir şey anlatmak isterseniz buradan beni ararsınız. Anladım. Efendim?
Gazanfer'imi soran sen misin?
Evet benim.
Bu akşam gelen. Gazanfer'imin arkadaşı mısın sen?
Evet, arkadaşıyım. Siz annesi misiniz?
Sen bir gelsene bize. Ama sakın kapıyı çalma. Babası duymasın. Çabuk gel, bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Sermet, benim acil bir yere gitmem gerekiyor.
Ecevit!
Şişt, gel gel. Gazanfer. Kötü değil benim oğlum. İyi oldu o. İyi artık Gazanfer.
Artık derken?
Ölmedi ki o. Yaşıyor.
Nerede peki? Nerede Gazanfer?
Top oynar benim oğlum.
Süreyya.
Perşembe günleri ben onu isterim. Ama uzakta. Olsun. O bilir benim onu istediğimi.
Nerede ama nerede?
Süreyya dedim.
Zeytinburnu'nda. Sen bunu ona ver arkadaşı. Ama sakın babasına söyleme. Sakın.